Evet canlarım, ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bugün ne yapacağız canlarım? İkinci ünitemizin ikinci kısmını anlatacağız. İsterseniz hemen şöyle görselini size göstereyim. Bir kere kitabımızın ikinci ünitesi 32. sayfadan başlıyordu. Eski çağ medeniyetlerine giriş yapmıştık. Tarım devriminin eski çağ etkilerini anlatmıştık. Videomuz zaten yüklendi. Şimdi canlarım bu videoda eski çağda yönetenler ve savaşanlar diyeceğim. Ve bu kısmı iki video şeklinde yükleyeceğim. Şimdi ben birinci videosunu çekiyorum. Yani eski çağda yönetenler ve savaşanlar birinci bölümü çekiyorum. Daha sonra eski çağda yönetenler ve savaşanlar ikinci bölümü yüklenecek. Aklınızda olsun. İsterseniz hemen 40. sayfaya gidelim, dersimize başlayalım. Canlarım benim, burada ne görüyorsunuz şimdi? Eski çağda yönetenler ve savaşanlar dedik. Önemli kavramlar var. Eğer bu kavramları bilirsek eski çağ medeniyetleri yani ilk çağ uygarlıklarını anlamış oluruz. Neden? Çünkü ilk çağ uygarlıklarında bu kavramlar, bu yönetim biçimleri etkili olmuş. Mesela teokrasi nedir, aristokrasi, monarşi nedir? Bunları bizim öğrenmemiz gerekecek. En başta bununla başlayalım. Bir kere monarşi dediğim zaman aklıma ne gelmeli? Mesela Osmanlı Devleti gelmeli. Nasıl yani? Mesela Osmanlı Devleti'nde padişah yok mu? Bir hanedandan, bir aileden bir kişi geliyor ve yönetimde tek kişi egemen oluyor. Osmanlı Devleti monarşiyle yönetilen bir devlet ya da Avrupa'da bir sürü devlet var değil mi? Başında kral bulunan, yönetimi tek başına elinde bulunduran yönetimleri biz ne diyoruz? Monarşi diyoruz. Bu önemli. Oligarşi dersem canlarım yönetimde belirli bir grubun etkili olmasıdır. Mesela yönetimi din adamlarının elinde bulundurmasıdır ya da yönetimi, gücü işte askeri bir grubun elinde bulundurmasıdır. Böyle grupların yönetimi ya da yönetimde bir grubun etkili olması diyorsam aklıma ne gelmeliymiş? Oligarşi gelmeliymiş. Mesela din adamları bir devleti yönetiyor. Yönetici grup olarak asli unsur güç din adamlarının elinde ya da askerlerin elinde. Ben böyle dersem o zaman oligarşi diyeceksin. Eğer ben sana aristokrasi dersem canlarım, aristokraside belirli bir soylu grup vardır. Soyluların yönetimi anlama gelir. O zaman yönetimde bak aristokrasiden bahsediyorum. Siyasal ve ekonomik güç kimin elinde? Soyluların elinde. Eğer yönetimde soylular varsa, mesela Orta Çağ Avrupa'sındaki o işte kontlar, dükler var ya, soylular, yönetimde onlar var. Gücü ellerinde bulunduruyorlar. O zaman orada aristokrasi egemendir, etkindir. Onun dışında bakalım canlarım, teokrasi. Devletin dini kurallara göre yönetilmesidir. Mesela Osmanlı Devleti teokratik bir yönetim anlayışını benimsemiş. Çünkü padişah aynı zamanda halifedir. Yani padişah hem siyasi gücü kullanıyor hem de dini gücü, yetkiyi elinde bulunduruyor. Dolayısıyla bu Din esaslı bir yönetim anlayışı, yani teokratik yönetimdir. Ya da bir devlette, bir medeniyette tanrı kral anlayışının olması, değil mi? Bu da din esaslı yönetimi akla getiriyor. İmparatorluk dersem sınırlarının genişlediğini düşün ve o genişleyen sınırlar içerisinde birden fazla millet senin topraklarında, senin egemenliğinde yaşıyorsa sen imparatorluk özelliği gösteriyorsun. Mesela sen Akad İmparatoru olduğunu düşün. Bak, kendi bölgenin dışında başka uzak bölgeleri de fetihler, seferler yapmışsın, sınırlarını genişletmişsin ve içerisinde birden fazla farklı farklı millet yaşıyor. O zaman imparatorluk özelliği gösteriyorsun. Mesela Osmanlı'da bir imparatorluk diyoruz ya. Neden Osmanlı bir imparatorluk? Çünkü içerisinde Sırplar, Bulgarlar, Macarlar, Türkler, Arnavutlar ya da Makedonlar, farklı farklı milletler, unsurlar yaşıyor. O zaman imparatorluk. Canlarım, tarihte zaten ilk imparatorluk özelliği gösteren medeniyet Akad medeniyetiymiş. Bugün bunları anlatacağız. Demokrasi dersem aklıma ne gelmeli? Siyasal denetimin doğrudan doğruya halkın ya da halkın özgürce seçtiği temsilcilerin elinde bulunduğu yönetim biçimidir. Eğer ben sana cumhuriyet dersem milletin egemenliği, gücü, yetkiyi elinde bulundurduğu yönetim biçimi diyeceğim ki biz ne zamandan beri cumhuriyeti kullanıyoruz? Cumhuriyet rejimini benimsemişiz dersem ne diyorsun? Bunu bilmen lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne zamandan beri Cumhuriyet rejimiyle, yönetimiyle yönetiliyor? Ne dersin? 29 Ekim 1923. Bunu hepimizin bilmesi lazım. Yaklaşık 103 yıl mı olmuş? 29 Ekim 1923 diyorsam evet, yaklaşık 103 yıldır biz Cumhuriyet rejimiyle yönetiliyoruz. Şimdi canlarım, eski çağ medeniyet havzaları diyorum. Çok keyifli, güzel bir kısımdır burası. Bakın, dünyada çok önemli medeniyet havzaları vardır. Medeniyet havzası dediğim zaman şöyle düşünün. Benzer medeniyet özelliklerinin görüldüğü bölgeye medeniyet havzası deniliyor. Ve bunlar arasında Anadolu Medeniyet Havzası, Mezopotamya, Mısır, Türkistan ve Avrupa şeklinde medeniyet havzaları mevcut. Bir kere senin haritada bunları tanıman, nerenin hangi medeniyet havzası olduğunu bilmen lazım. Mesela canlarım, burası Türkistan Medeniyet Havzası'dır. Burası Anadolu Medeniyet Havzası iken burası Fırat ve Dicle nehirlerinin olduğu bölge. Burası Mezopotamya Medeniyet Havzası. Bak, burası Avrupa Medeniyet Havzası ama şurası Mısır Medeniyet Havzası. Demek ki canlarım, medeniyet havzası deyince aklına ne geliyormuş? Benzer medeniyet özelliklerinin görüldüğü bölgelere biz medeniyet havzası diyormuşuz. Şimdi onlara bakacağız ve diyeceğiz ki tarihte çok önemli medeniyetler var. Bunlar arasında en eski medeniyet hangisi diyeceğiz. Hemen sen ne diyorsun? Sümerler diyorsun. Neden? Çünkü günümüzden yaklaşık 6000 yıl önce ortaya çıkmış bir medeniyettir Sümerler. Bak, ondan sonra en eski dersem o zaman Mısır medeniyeti dersin. Milattan önce 3000 diyorsam günümüzden yaklaşık 5000 yıl önce ortaya çıkmış Mısır medeniyeti. Demek ki dünyadaki en eski iki medeniyet şunlarmış. Önce Sümerlermiş, sonra Mısırlılarmış. Buna Dikkat edersiniz. Onun dışında canlarım bir sürü ilk çağ uygarlığı yani medeniyeti var görüyorsunuz. Mesela bunları göreceğiz. Asurlar, Babiller, Hititler, İyonyalılar, İskitler, Urartular böyle kronolojik olarak ne yapmış? Varlıklarını sürdürmüşler. Gelelim Mezopotamya medeniyet havzasına, yani Mezopotamya'da var olan medeniyetleri. Canlarım burada Sümerler var, Akatlar var, Asurlar ve ne varmış? Babiller varmış. Sümerler, Asurlar, Akatlar ve Babiller, bunlar Mezopotamya medeniyetleriymiş. Canlarım Mezopotamya deyince aklımıza ne gelmeli? Fırat ve Dicle nehirleri gelmeli. İstersen bunu ben sana haritada göstermeye çalışayım. Şimdi şöyle düşünün canlarım, bakın. Fırat ve Dicle nehirleri böyle aşağı doğru akıyor. Tamam mı? Fırat ve Dicle nehirleri. Bu iki nehir arasında kalan bölgeye biz Mezopotamya bölgesi diyoruz ve Mezopotamya bölgesi çok bereketli bir bölge. Çünkü nehirler arasında verimli bir toprağa sahip ve insanların böyle yaşamına çok uygun bir bölge. O yüzden burada tarih boyunca çok değerli bazı medeniyetler, uygarlıklar ortaya çıkmış. O zaman Mezopotamya iki nehir arasındaki bölgedir ve Mezopotamya'da yani bu bölgede özellikle Asurların, Sümerlerin, Akatların ve Babillerin kurulduğunu bilmen lazım. Hocam peki bu Sümerler Mezopotamya bölgesinin neresinde? Asurlar Mezopotamya bölgesinin neresinde diyorsan, böyle bir soru aklına geldiyse ki bence gelmeli. Bak Mezopotamya'nın güney bölgesinde şu bölgelerde Sümerler varken Anadolu kısmında, Anadolu'ya yakın olan yukarı kısmında ise hangisi var dersem Asurlar var diyeceksin. Buna da dikkat etmeni istiyorum. Neyle başlayalım canlarım? Sümerlerle. Neden? Çünkü en eski medeniyet o değil mi? Milattan önce 4000, milattan önce 2350 yılları arasında, yani yaklaşık 1650 yıl boyunca var olan bir medeniyetten bahsediyoruz. Peki Sümerlerin en önemli özelliği neydi? Sümerler yazıyı icat etmişler. Çivi yazısını bularak dünyada tarihi devirleri başlatmışlar. Canlarım, tarihi devirleri başlatmaktan kastımız şu. Bakın, yazının icadıyla tarihi devirler başlıyor. Peki yazı ne zaman icat ediliyor? Milattan önce 3200 yılında. Peki yazının icadından önceki dönemlere biz ne diyoruz? Tarih öncesi dönemler. Yazının icadından sonraki yani günümüze doğru giden döneme ne diyoruz? Tarihi devirler diyoruz. O yüzden tarihi başlatan, yani yazıyı bularak tarihi devirleri başlatan medeniyet Sümerlermiş. Lütfen buna dikkat edin en başta. Sümerler kent devletleri yani şehir devletleri şeklinde bir organizasyona sahip. Canlarım, eğer bir medeniyet böyle şehir devletleri şeklinde örgütlenmiş ve yapılanmışsa orada kavga çok oluyor. Çünkü bu şehir devletleri ne yapıyor? Birbirlerine giriyor ve mücadele ediyorlar. Bu da birbirlerini yıpratmaları ve bütünlük sağlayamamaları anlamına geliyor. O zaman Sümerler'deki şehir devleti anlayışı siyasi birliğin kurulamamasında en önemli, en etkili nedendir. Buna dikkat edin. Sümerler'de şehirlerin yöneticilerine Ensi ya da patesi adı veriliyor. Ve canlarım bu ensiler, patesiler aynı zamanda rahip krallar olarak tanımlanıyor. Rahip kral ne demek? Hem din adamı hem siyasetçi, yani devletin lideri. Dini anlayışın devletin yönetiminde etkili olduğunu görüyoruz. Biz böyle anlayışa, böyle yönetime ne diyorduk? Teokratik devlet ve ilk çağ uygarlıklarında, yani eski çağ uygarlıklarında bu teokrasi dediğimiz dini kurallara göre yönetim anlayışı sıklıkla görülüyor. Buna da dikkat. Canlarım, krallar devleti idare ediyor. Devletin başındalar. Aynı zamanda baş rahiplik yapıyorlar, baş komutanlık yapıyorlar ve baş yargıçlık yapıyorlar. Yani bizim kral dediğimiz siyasi güç, ülkeyi yöneten kişi hem din adamı, hem ordu komutanı, hem de hukukun sorumlusu. Ne kadar da etkin ve güçlü liderlerden bahsediyoruz değil mi? Hem din adamlığı yapıyorsun, dinin başısın. Hem yargıçlık yapıyorsun, yani hukukun başısın. Hem de ordu komutanısın, yani başkomutansın. Bir de siyasi güç desen de vallahi ne ala memleket, ne güzel bir düzen kurmuşlar Sümer kralları. Canlarım, Güney Mezopotamya'da Basra Körfezi'nin kuzeyinde yer alan bu kent devletlerinin en önemlileri hangileridir? Yani Sümerler şehir devletleri şeklinde örgütleniyor ya. Bu şehir devletlerinin isimleri neler? Uruk, Ur, Nippur, Lagaş, hatta Eridu gibi bir sürü şehir devleti var. Demek ki Sümerler şehir devletleri şeklinde örgütlenmiş. Peki Sümerlerin başkentini bilene helal olsun diyorum. Bunlar arasında Sümerlerin başkenti hangisi? Ne diyorsun? Düşün bakalım. Canlarım, eğer bir devlet, medeniyet böyle şehir devletleri şeklinde örgütleniyorsa o devletin başkenti olmaz. Tamam mı? Bak bunlar şehir devleti şeklinde örgütlenmiş ve bunların başkenti yok. Neden? Çünkü bunlar siyasi birliklerini, bütünlüklerini sağlayamamışlar. Şehir devletleri şeklinde yönetiliyorlar. O yüzden başkentleri bulunmuyor. Buna dikkat edersiniz. Eminim düşündüğünüz ve Ur, Uruk diyenler var, Nippur diyenler var ama Sümerlerin başkenti yokmuş. Canlarım, topraklar Tanrı'nın malı sayılıyor Sümerler'de. Bu çok önemli bir nokta. Bakın, topraklar Tanrı'nın malı sayılıyor. Yani toprakların kontrolünü tapınak sağlıyor. O zaman bu özel mülkiyetin gelişimine engel olur. Çünkü sana ait arazi olamıyor. Bana ait bir arazi de olamıyor. Niye? Çünkü yönetim, etki, denetim, toprakların kontrolü din adamlarında, tapınaklarda. Dolayısıyla canlarım burada sana ait bana ait bir şeyler olmuyorsa özel mülkiyet burada ne yapamıyor? Gelişme gösteremiyor. Bu yoruma dikkat edersiniz. Demek ki özel mülkiyet anlayışı Sümerler'de bu yüzden gelişmemiş. Bunun dışında canlarım kentler arasında sınır anlaşmazlığı sebebiyle uzun süren savaşlar yaşandığında kentlerin etrafları tabii ki surlarla çevriliyor. Sur nedir? Böyle şehirleri koruyan büyük savunma duvarlarıdır. Sur deyince askeri anlamda bir yapı aklımıza gelmeli. Sümer ordularında savaş arabalı birlikler ve piyadeler, yani yürüyen askerler etkiliymiş. İlk çağda önemli güçlü ordulardan bir tanesi Sümerler'deymiş ve askerler de zaten savaşlarda ne kullanıyor? İşte o dönemde ok, yay, Balta, mızrak, kalkan, miğfer gibi aletler kullanıyor. Gelelim Akatlara. Canlarım, Akatlar imparatorluk özelliği gösteriyor çünkü sınırlarını baya baya kendi ülkelerinin dışındaki uzak yerlere genişletmişler. Farklı farklı milletlere egemen oldukları için imparatorluk özelliği göstermiş. Bak, Akatların başkenti var. Hatta başkenti neymiş? Agade kenti. Günümüzdeki Irak topraklarında bir bölge Akatların başkentiymiş. Akatlar imparatorluk özelliği gösteriyor, buna dikkat edin. Akat kralı Sargon diye bir kral var. Canlarım, bu en ünlü, en bilinen krallarıdır zaten. Sürekli sefer yapan önemli bir isimdir. Sargon'un torunu Naramsin zamanında da seferler devam ediyor. Akat imparatorları, liderleri Sümerlerin krallarına göre bir kıyaslama yapacaksam eğer, Akat kralları çok daha uzun mesafelere seferler yapmışlar, sınırları genişletmişler. O yüzden Akatlar Sümerler gibi değil, Akatlar imparatorluk özelliği kazanmış, çok uluslu yapıdaymış. Buna özellikle dikkat edersiniz. Özellikle Kral Sargon ve Naramsin döneminde Anadolu topraklarına böyle seferler düzenlemişler ve Anadolu tarihi hakkında ilk yazılı kayıtları Akat İmparatorluğu oluşturmuş. Canlarım, Akat krallarında dünya hakimi, Akat krallarında devletinde dünya imparatorluğu, tanrı krallığı ifadeleri kullanılıyor. Çok değerli ve gerçekten karizmatik ünvanlar, isimler verilmiş Akat İmparatorluğu için. Baksana, dünya hakimi, dünya imparatorluğu, tanrı krallığı şeklinde ifadelerde bulunmuşlar. Düzenli ve güçlü bir ordunun yanı sıra güçlü bir yönetim organizasyonu kurmuşlar. Zaten canlarım, ilk daimi ordu, tarihte ilk daimi ordu Akatlar'da görülmüştür. Bu özellikleri gerçekten çok önemli ama bu daimi orduyu kurduktan sonra onu besleyecek sistemi geliştirememişler. O yüzden bir süre sonra Akatlar Gutilerin saldırıları sonucunda gitmişler. Biz burada ne öğrendik canlarım? Akatlar Mezopotamya uygarlığıdır. Akatlar çok önemlidir çünkü ilk daimi orduyu kurmuşlar. Akatlar çok önemliymiş çünkü imparatorluk özelliği göstermişler. Akatlar çok önemli çünkü hiç yerlerinde durmayan iki kralları var. Kral Sargon'la kimmiş o? Naramsin'miş. Özellikle Sümer krallarından da farklıymış Akatlar. Sümer kralları böyle evinde otururken Akat kralları kendi ülkelerinin dışındaki uzak bölgelere de seferler yapmışlar ve imparatorluk özelliği kazanmışlar. Burada tamam mıyız? Anlaştığımızı düşünüyorum. Devam ediyorum. Canlarım, gelelim benim en sevdiğim ilk çağ uygarlıklarından Asurlara. Bu Asurlar neredeydi? Hemen bakalım, haritadan bir değerlendirelim. Canlarım, Asurlar dediğimiz medeniyet şuradaydı. Bakın, bu Mezopotamya bölgesinin kuzeyinde Anadolu'ya yakın olan kısımda Asurlar vardı. Ama Anadolu'ya uzak olan, yani Güney Mezopotamya bölgesinde Sümerler vardı. Bu Asurların şöyle bir özelliği var. İnternetim çekmediği için şuraları tam açmıyor maalesef.
Canlarım, şu Asurların şöyle bir özelliği varmış. Bakın, Sümerler yazıyı icat eden, çivi yazısını bulan medeniyetti ya. Sümerler tarihi devirleri başlatmıştı. Ama Anadolu'ya yazılı tabletleri getirerek Anadolu'da yazılı dönemi öğreten ve başlatan medeniyet Asurlarmış. O yüzden Anadolu'da tarihi devirleri hangi medeniyet başlatmıştır diye sorarsam ne demen lazım? Asur medeniyeti demen lazım. Bunu önemse, tamam mı? Tekrar söyleyeyim ben sana, istersen not al. Bak diyorum ki dünyada yazıyı icat eden kim? Milattan önce 3200 yılında Sümerler. Peki öğretmenim, tarihi devirleri o zaman Sümerler mi başlattı? Aynen öyle. Ama Anadolu'da tarihi devirleri başlatan, Anadolu'da yazılı hayatı öğreten medeniyet hangisi dersem o zaman Asurlar diyecekmişsin. Canlarım, Asurlar'da milattan önce 21. yüzyılda, yani milattan önce 2100-2000 yılları arasında şehir devletleri şeklinde kurulmuşlar. Hatta Asurlular ismi nereden geliyormuş biliyor musun? Tanrı Asur'dan geliyormuş. Bak burada da yani devletin isminde bile biz Tanrı ismi görüyoruz. Dini bir kavram görüyoruz. Bu devlet o zaman şey mi? Aristokrasi mi? Ya ne alakası var? Aristokrasi soyluların yönetimiydi. Ben burada teokrasi görüyorum. Devletin dini esaslı yönetimiydi, değil mi? Dini kurallara göre yönetilmesiydi. Canlarım, Kuzey Irak dolaylarında hakimiyet kuran Asurlar, yani Anadolu'ya yakınlar ya zaten. Anadolu'da ticaret kolonileri kurmuşlar. Anadolu'da bu ticareti yaparken Anadolu'ya yazıyı getirmişler ve Anadolu'da tarihi devirleri, tarihi çağları başlatmışlar. Bunun dışında Asurlar'da savaş ve diplomasi gücü bayağı etkiliymiş, güçlüymüş. Dönemin en güçlü imparatorluğunu Asurlar oluşturmuş. Asurların saraylarında duvarlarına kazıttıkları rölyefler varmış. Rölyef. Bir görselini yansıtalım, fikrimiz olsun. Asur devleti Medlerin ve Babillerin saldırılarının neticesinde yıkılmış gitmiş. Demek ki Asurları yıkanlar Medler ve Babillermiş. Bu canların Babiller Mezopotamya uygarlığıdır. Medler de İran topraklarına hakim olmuş bir uygarlıktır. Demek ki Asurları yıkanlar Medler ve Babiller. Peki Asurların başkenti neresi? Asurların başkenti dünyada en bilinen, hayranlıkla bilinen bir başkenttir. Ninova. Canlarım, bu Ninova niye önemli? Çünkü dünyada ilk kütüphanenin yapıldığı yer bu Asurların başkenti Ninova'ymış ve Ninova Kütüphanesi olarak geçiyormuş. Bunu da bir duymuş olduk. Hemen gelelim Babillere. Bakın Babillerde Hammurabi'ye çok dikkat edelim. Çünkü Hammurabi göze göz, dişe diş, çok sert yasalarıyla bilinen bir kral ve Hammurabi kanunları adıyla kanunlar ortaya çıkarmış. O yüzden Babiller deyince kanunları böyle hemen akla gelmeli. Babillerin Hammurabi kanunları çok çok önemli. Bunun dışında Babillerden kalma ne ya? Kalır mı? Babillerin yaptığını bildiğimiz Babillerin asma bahçeleri var canlarım. Bu tabi asma bahçeleri günümüzde yok ama nerede nasıl yapıldığına dair fikir sahibi olmaya çalışıyoruz, araştırıyoruz. Ben sana böyle bir yapay zekadan bir Babil'in asma bahçelerini böyle temsilen bir görsel hazırlayayım koyayım. Çok ünlüymüş canlarım. Babil'in asma bahçeleri dünyada bilinen en bilinen şeylerden biri. Hatta nasıl olduğuna dair böyle fikir de yürütülmüş. Ona benzer böyle tasarlanmış görseller falan da hazırlandı. Acaba böyle miydi, şöyledir bence gibisinden fikir yürütülmüş ve tasarlanmış. Ben de bir tasarım hazırlarım size. Canlarım, Babiller Mezopotamya kültürel hayatında önemli bir yere sahip. Babiller bir süre sonra yıkılacak. Çünkü varlıkları Persler tarafından sonlandırılacak. Persler o dönemin en güçlü medeniyetlerinden bir tanesiymiş. Bir İran medeniyetidir ve gelmişler Babilleri yıkmayı başarmışlar. Buna dikkat. Geldik Mısır medeniyetine. Canlarım, Mısır deyince aklımıza Nil Nehri gelmeli, biliyor musunuz? Nil, Herodot'un söylemine göre Herodot tarihin babasıdır. Herodot demiş ki Mısır Nil'in armağanıdır. Ben sana Mısır'ın gerçekten de Nil'in armağanı olduğunu ispatlıyorum. Hemen haritaya geçeyim bir. Canlarım, Mısır medeniyeti nerede? Bakın burası Akdeniz, burası Anadolu, burası Mezopotamya bölgesi dedik ya. Burası da Mısır medeniyeti, Mısır medeniyet havzası. Canlarım, Nil Nehri'nin böyle olduğu yerleri görüyorsunuz değil mi? Yemyeşil. O yüzden Herodot ne demiş? Mısır Nil'in armağanıdır. Nil olmasa Nil Nehri gerçekten de Mısır olmazmış. Çünkü bütün yeşillik ve yaşam alanı, tarım alanları hep Nil Nehri'nin çevresinde. Şehirler, kasabalar, köyler Nil Nehri'nin çevresinde ve canlarım, Mısır deyince aklımıza ne geliyor? Piramitler. Mesela Mısır'ın en büyük piramitleri, özellikle söylüyorum, Mısır'ın en büyük piramitleri. Bildiğin piramidi buldum. Bak, Keops, Kefren ve şurada da Mikerinos piramidi. Tabii şu Kefren'le Keops piramitleri Mısır'ın en ünlü piramitleri canlarım. Şu bölgede de işte Mısır'ın günümüzdeki başkenti var. Bakın şurada Mısır'ın başkenti Kahire. Şu bölgeler Kahire sınırları. Mısır'ın başkenti günümüzde. Mısır çok önemli bir medeniyet canlarım. Günümüzde de eski dönemlerde de milattan önce 3000'lerde ortaya çıkmış ve gerçekten de Nil Nehri'nin kenarında şekillenmiş. Nil Mısır'ın armağanı, pardon, Mısır Nil'in armağanı olarak biliniyor. Çok da mantıklı. Günümüzde canlarım, genel kültür olması için söylüyorum, sınavınızda gelmez. Bakın burası Kızıldeniz, burası da canlarım Akdeniz. Belki coğrafyada işinize yarar. Burada bir Süveyş kanalı diye bir kanal vardır ve bu kanalla Kızıldeniz'le Akdeniz birbirine bağlanmıştır. Hatta bakın buradan gemiler geçer. Kızıldeniz'den nereye giderler? Akdeniz sularına açılırlar. Unutmayın, Süveyş kanalı deyince Akdeniz'le Kızıldeniz'i birbirine bağlayan kanal akla gelsin. Bunu da öğrenmenizi hiçbir mahsur görmüyorum. Tamam mı? Şimdi coğrafyasını gördük. Canlarım, size bir şey daha söylemek istiyorum. Çok hoşuma giden bir bilgi. Belki bilmeyenler vardır aranızda. Canlarım bakın şöyle düşünün. Hani biz Mezopotamya bölgesinde yukarı Mezopotamya, aşağı Mezopotamya diyoruz ya. Evet, tam olarak böyle, çünkü Fırat ve Dicle nehirleri bu ok yönünde şöyle Basra Körfezi'ne buraya doğru akıyor. Bak buradan yukarıdan aşağı doğru akıyor. Ama Nil Nehri şöyle akıyormuş canlarım. Buradan geliyormuş, bu şekilde akıyormuş. O yüzden yukarı Mısır dediğim zaman aklına burası değil, yukarı Mısır dediğimde aklına burası gelsin, tamam mı? Yukarı Mısır neresi? Burası. Aşağı Mısır neresi? Burası. Neden? Çünkü nehirlerin akış yönünden dolayı böyle bir ifade kullanılmış. Bilmiyorsanız ve öğrendiyseniz ilginç, şaşırtıcı bir bilgi olduğu için size vermek istedim. Hemen devam ediyorum canlarım. Nil'in etrafındaki alanlarda tarımsal faaliyetler yürütülüyor. Eski Mısır tarihine baktığımız zaman canlarım, Mısır krallarının ilk bilinen krallarından bir tanesi Menes'tir. Ve daha sonrasında zaten baktığımız zaman tarihçi Manetho diye bir adam var. Yaklaşık 3000 yıllık Mısır tarihinde 30 tane hanedanın yani ailenin yönetimde etkili olduğunu söylüyor bize. Bakın yeni krallık dönemi olarak adlandırılan bir dönem var ve burada 18-20 tane hanedan yani aile görev başına gelmiş ve Mısır bu dönemde birçok bölgeyi fethetmiş. Mısırlılar başta Hititlerle, ki en önemlisi bu, Hititlerle Asurlar olmak üzere birçok medeniyetle rekabet içerisindeler. Mutlak güce sahip olan bir kralları var ve bu krallar Firavun olarak da biliniyor. Yani Tanrı Kral olarak ifade ediliyor. O zaman Mısır krallarına biz ne diyoruz? Firavun diyoruz. Hatta canlarım, Firavunlar öldükleri zaman da nereye gömülüyorlar? Piramitlere. Mısır piramitleri deyince aklımıza en önemlileri Keops ve Kefren piramitleri gelmeli. Biraz önce gösterdiğim o piramitler. Bir kere canlarım, Firavunlar Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak kabul ediliyor ve Mısır kralları adına piramitler yapılıyor. Bunlar anıt mezarı özelliği gösteriyor. Yani krallar orada, firavunlar orada yatıyorlar. Canlarım, merkezden bağımsız olarak karar alabilen, belirli dönemlerde gerçekten merkezden bağımsız, firavundan bağımsız olarak karar alabilen ve krallar adına vergi toplayan valiler varmış. Ama zamanla firavunlar gücü, denetimi tam anlamıyla sağlamışlar ve bu valilerin zamanla askeri, hukuki, dini ayrıcalıkları, yetkileri elinden alınmış. Demek ki krallar, firavunlar merkeziyetçi yönetimi ne yapmışlar? Bir süre sonra kendi mutlak otoritelerini güçlendirmeyi başarmışlar. Üst düzey sivil ve askeri görevleri Mısır medeniyetinde aileden, akrabalar arasından seçilen kişiler getiriliyor. Demek ki hanedan üyeleri yani soylular yönetimde üst kadrolarda yer alıyor. Bu da aslında liyakatsiz bir sistemi gösteriyor. Zamanla Mısır medeniyetinde de aynı Akatlarda olduğu gibi daimi bir ordu anlayışı geliştirilmiş. Ve canlarım, Mısır medeniyeti deyince bizim aklımıza Hititlerle yapmış olduğu bir anlaşma gelmeli. Kadeş Savaşı ve sonucunda yaptıkları Kadeş Barışı.
Canlarım, tarihte bilinen ilk yazılı anlaşma hangi medeniyetler arasında imzalanmış? Mısırlılarla Hititler arasında ve bu iki medeniyet o dönem Suriye topraklarını paylaşmak istemişler. Suriye bölgesine hakim olmak istemişler ve burayı paylaşamadıkları için savaşa tutuşmuşlar. Aslında savaşın da bir kazananı yok, tamam mı? Yıllarca savaşmışlar ve sonucunda Kadeş Barışı'nı imzalamışlar. Tarihte ilk yazılı anlaşma olarak Kadeş Anlaşması geçiyor. Bunun dışında canlarım savaş aleti olarak ok, mızrak, kama, kalkan gibi savaş aletleri kullanmışlar. Tabi o dönemlerde ilk çağ uygarlıklarında savaş arabaları, atlı arabalar çok önemliydi. Atlı arabalar da savaşlarda gerçekten çok karizmatik görüntüler veriyor bana. Hatta onunla ilgili de bir yapay zeka görseli hazırlamaya çalışayım size. Kızıldeniz'in güvenliğini sağlamak amacıyla, yani canlarım şu bölgelerin güvenliğini sağlamak amacıyla gemiler inşa etmişler. Bunları da bir duymuş olalım. Şimdi canlarım bugünlük ağır bir ders olmasın. Ne yapmış olduk biz aslında bugün? Önemli bazı kısımları görmüş olduk. Eski çağ medeniyet havzaları içerisinde özellikle Mezopotamya uygarlıklarını anlattık. Sonrasında canlarım Mısır uygarlığından bahsettik. Bir dahaki videomuzda da ne yapacağız? Bu konuyu bitireceğiz. Mesela Anadolu Medeniyet Havzası ile başlayacağız ve bu kısım, ikinci kısmı sona erdireceğiz. Canlarım video işinize yaradıysa beğenmeyi, yorumlara destek atmayı, nokta dahi olsa destek vermeyi unutmayın. Hatta en daha değerlisi neydi? Eğer abone değilsen mutlaka abone ol. Bundan sonraki süreçte birlikte çalışalım. Seviliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın.